Bana bak Ayten. Söyle o kafasıza akşama hazırlıklarını yapsın. Bizim Emin abinin kızı var ya, onu isteyeceğiz ona.
Semih neden böyle yapıyorsun? Çocuk başkasını seviyor işte.
Ne demek başkasını seviyor? Sevdiği kişiyi biz tanımıyoruz. Hem o bizden biri değil. Bizim bildiğimiz bir kızı alacağız ona. Adamın kafasını bozmayın ya.
Allah'ım sen bu çocuğun sonunu hayret ya Rabbim.
Abim gitti mi yenge?
Şimdi geçirdim. Sedat, nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum ama abin sana bir kızı nasip görmüş. Akşam isteyecekmişiz.
Yenge sen neler söylüyorsun? Ben Aslı'yı severken... Allah'ım, Allah'ım. Abim böyle bir şey nasıl yapar yenge?
Vallahi ben de çok sevdim ama dinlemedi.
Allah kahretsin!
Sedat, Sedat dur yengeciğim bak abinle bir daha konuşuruz. Sedat, bak.
Yenge, ben o kızla evlenmem, tamam mı? O kadar.
Tamam bir daha konuşacağım bak lütfen. Hadi Sedat bak sakın bir delilik falan yapayım deme.
Yenge, abim böyle bir şey nasıl yapar?
Sedat, Sedat. Of Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah.
Oldu, iyi günler.
Efendim?
Alo, benim Meral, Sedat.
Sedat nerelerdesin? Aramayacaksın sandım. Bir haber var mı?
Canım çok sıkkın Meral. Ne oldu biliyor musun?
Ne oldu? Reddettiler değil mi? Allah kahretsin.
Onunla da kalmadı. Beni başka bir kızla evlendirecekler. Bu akşam istemeye gidecekler.
İnanmıyorum. Aman tanrım, felaket bir şey ya bu. Bak Aslı'yı hemen arayıp bütün bu olanları anlatman lazım.
Bunu isteme benden Meral. Ümidim kalmadı. Meral, ben Aslı'yı kaybediyorum artık.
Böyle söyleme. Daha henüz her şey bitmiş değil. Ben de az kalsın ağzımdan kaçırıyordum senin söylediklerini.
Aman Meral, sakın söyleme. Benim için öp Aslı'yı.
Tamam canım. Tamam. Daha dikkatli olurum. Hadi görüşürüz. Kendine iyi bak lütfen.
Tamam, hoşça kal.